Evet, yeni bir videodan herkese merhaba. Ya bugün bir arkadaş araba almış da şöyle. Benim çok dikkatimi çekti. O kadar ucuz almış ki size gösterip tanıtmak istedim. Şöyle Golf 6 serisi. Türkiye'de kaç para bilmiyorum ama sanırım tahmini 600-700 bin civarı falandır. Arkadaşa sordum ne kadar aldın? Çok şaşırdım fiyatına. 8 bin dolar. Şöyle Ukrayna plaka. Araba cillop gibi ya. 8 bin, bugün yaklaşık dolar olarak hesaplasak sanırım bir 200 bin falan yapıyor. Şöyle araba 1.4 benzin. Baya temiz araba yani. Şöyle bir içine bakalım, görelim içi nasılmış. Arabada çizik yok ya, baksana. Otomatik vites, 1.4 benzin. 8000 dolar. Vay be. Türkiye'de sanırım yanlış hatırlamıyorsam 700 bin 800 bin falan fiyatı var bunun. Kaç bin demiş bakalım. O 14 binde daha. Şimdi arkadaşa sordum bunu Türkiye'de acaba kullanabilir miyiz diye. Kendisi burada öğrenci herhalde. Şöyle burada en az 6 ay ya oturumun olması lazım ve 6 ay yurt dışında kalmış olman lazım ki Türkiye'de kullanabilmen için. Galiba Türkiye'de 2 sene kalabiliyormuş. 2 sene. 2 sene sonrasında yine gidip 6 ay yurt dışında kalman lazım. Ve geçerli bir oturumun olması lazımmış. Öyle yani. Ben de düşündüm de baktım yani bayağı mantıklı yani, eğer burada yurt dışında oturumun varsa 2 sene götürüp kullanabiliyorsun ve çok ucuz yani araba. Yani 8000 dolar. Türkiye'de bu fiyata ancak motosiklet alınır yani. Tertemiz araba. Öyle size göstermek istedim.